Bağdat'ta büyük alimlerimizden, kamillerimizden birisi ticaretle uğraşıyor. Dükkanı var. Müşteri gelmiş, siparişler vermiş. Bu esnada da ezan-ı Muhammedi okunuyor. Demiş ki efendim sen bu siparişleri hazırla. Ben namazımı kılıp geleyim, namazdan sonra alıp gideceğim. Köye götürecek adam demek, şehirden köye götürecek. Tabi bu alim, fadıl insan ya böyle takvaya riayet ediyor, tadil erkana, ağır ağır namaz kılıyor. Bir anda aklına gelivermiş namazda ki ya ben böyle ağır kılıyorum. Şimdi bu adam normal namazını kılar, gelir beni dükkanda bulamaz, siparişleri almaz gider. Ben de biraz çabuklayayım da erken erken dükkana varayım ki ticaret kesada gitmesin. Ettehiyyatı okundu mu namaz tamam. Fıkhen tamam. Teşehhüdü okur, salavatları okumadan selam verir. Selam verir, kalkar gider dükkana. İşini görür neyse. O gece bir rüya görür. Bakar ki alem-i manada Medine-i Münevvere'ye vasıl olmuş. Efendimiz'i ziyaret edecek. Ravzanın hangi kapısına varırsa bunu içeri almazlar. Giremezsin derler. Şu kapıya varır, bu kapıya varır, Bab-ı Cibril'e gider, Bab-ı Selam'a gider. Hangi kapıya giderse bunu içeri koymazlar. Yalvarır der ki Efendimiz'e bildirin. Deyin ki Bağdat'tan senin aşıklarından, senin kıtmirlerinden, yanıklarından, mecnunlarından filanca geldi. Böyle bir fırsat bir daha benim elime geçmeyebilir. Lütfetsin, izin buyursun, girip ayağını öpeyim Cenab-ı Peygamber'in. Eşiğine yüzümü süreyim. Bir içeri buyurun. Benim ismimi bir içeri söyleyin. İnşallah beni kabul buyurur. Giderler, gelirler derler ki senin bir ticaretin varmış. Acele imiş. Buyurdular ki gitsin o işlerini halletsin. Bizim huzurumuza bize salavat okumadan gelinmez. O dünyayı kendisiyle bizim aramıza soktu. Biz dünyayı ona bıraktık. O da bizi Rabbimizle baş başa bıraksın. Buraya girmek istemesin. Öyle buyuruyor derler. Seni içeri almıyor. Evet, son pişmanlık fayda vermez derler ama ona fayda vermiş. Öyle bir pişman olur ki Bağdat'a gelir, dükkanının kapılarını açar, halka seslenir. Gelin dükkan yağma der. Bu dükkan beni Resulullah'tan alakoydu. Bu dükkan Allah Resulü ile benim arama girdi. Gelin dükkan yağma der. Kendisi gider camiye, o namazını kaza eder.
Evet. Biz nasıl düşünüyoruz acaba bu meseleleri? Yani bugün bu insanlığın, bu ümmetin bu garabeti, bu felaketi acaba nelerden kaynaklanıyor, sebeplerini düşünüyor muyuz?